Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle gene bu Botcamp serisine devam ediyoruz. Dün akşam yapacaktım videoyu ama işte yapamadım. Kayıt kendi kendine kapanmış, alanını yapmıyordu galiba. Hemen onu bir yapalım. Zaten otomatik eşleşme. Kapatalım o zaman, hemen bir maça geçelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Şu an uçaktayız. Maça da girdik. Şuradan atlayalım. Eğer hep bot arkadaşlar ne yapacağım söyleyeyim mi? Kendimi patlatacağım. Yeni bir maça geçeceğim.
Fall back to safe zone.
İnternetim şu an kasıyor. Size söz veriyorum arkadaşlar. Yeni telefon alırsam bile, jiroskop ol olmazsa bile çekeceğim. Ciddi diyorum, çekeceğim. Yani güzel oynamaya çalışacağım. Çekmeye de çalışacağım. Size de söz veriyorum bunu. Ben, he, ben söz verdiysem de yaparım. Bakın öne inerken kastı. Baksana arkadaşlar, bunda şey yok hiç. <clears throat> Bu güncelleme geldiği anda şey gitti artık bende. Yere yatma tuşu. O ne? Oo, M dört alırım. Zaten Vektörden nefret ediyorum. Şimdi adam var. Gördüm. Tamam. Arkadaşlar eğer isterseniz yani nasıl desem like videosu da atmaya çalışıyorum. Yani yorumları yaz yazarsınız. Like çekeyim mi çekmeyeyim mi? Pingim var ondan. Kar doksan sekiz kullanmayacağım ya. Sevmiyorum pek Kar doksan sekiz. Sevmiyorum değil de ee, nasıl desem arkadaşlar, iyi oynuyorum diyorum Kar doksan sekizde. Ee, adam yok ama nasıl olacak o? O zaman ben kendimi öldürürüm arkadaşlar. Yeni bir maça giderim. <clears throat> Arkadaşlar devam ediyoruz şu an. Geçtik yeni bir maça. Yarı bot, yarı da gerçek geliyor için.
We will be taking off soon. Be prepared.
Kafanıza da geçeceğim bunu. Davayı var ya, kafanıza da geçeceğim.
Oo bak Bootcamp'e giderim. Bootcamp ya da Paradise giderim. Hem bir Paradise hem bir Bootcamp serisi de yaparım. Ulan gene mi uçak sahibiyim? Oo bu ama gerçekler var tabii de. Oo uçak sahibiyim.
Botcamp, Botcamp, حرب Botcamp.
Oo Bootcamp diyor öyle mi? Tamam. Arkadaşlar inşallah oyunun sesi iyi geliyordu. Ya daha yüksek sesle de oynadım da şimdi çok kötü geliyor yani oyunun sesi. Böyle videoda izlerken. Ondan. Şarjım kaç? altmış altı mı? Arkadaş daha biraz önce yetmiş yediydi. Hadi dön lütfen. Kastı. Aha yüklendi. Yüklendi yüklendi. Ne? Ne? Bir dakika. Hile mi? Arkadaşlar eee, Bootcamp yani nasıl desem sana girmeye çalıştım. Gir, girmiyor. Maça girmiyor. O yüzden biz de ne yapalım söyleyeyim mi? Bir maç silah silah oyunu atalım. Ne dersiniz? Silah oyunu nerede inşallah. Tabi girdiyse. Pardon. Hah girdi şükür. Şükür ben arenaya girebildi. Arkadaşlar ben mecbur çekiyorum. Çünkü yani nasıl desem para ve gelişmek için. Ya para hadi önemli değil de <clears throat> en azından bari bunu nasıl desem, bakın şu şeyi kapatacağım. Video çekerken bile mecbur çekeceğim. Yani en azından ünlü ya da trilyon bir adam olur gibi yani. Yani ünlü bir adam olur diye.
Welcome to P U B G Mobile.
Team match, let's go.
First point for the red team!
Kapat şunu bir. Heh, heh. Kasıyor ya. Ay korktum ben.
Nice shot!
Ah! Ah be, alıyordum tam. Neyse neyse, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Hani bunda da nasıl normalde silahıyla iyiyim de. Ben ne zaman bir video çeksem arkadaşlar, ben ne zaman bir video çeksem telefon kasıyor. Gördünüz değil mi? Anasını anlatıyor yani telefon kasmakta. Yani çünkü ben alırım bu oyunda. Beni bilen bilir de. Yani oyunu çok iyi oynarım. Dur. Hop, sen bir yeri taşa.
Expired!
Bu da burada hoca. Tamam. Burada olmadığı için. Tamam. Ah be. Ya şimdi Furkan kişi hesapta da yapardım da arkadaşlar. Onda da Kuzey Amerika olduğu için, Kuzey Amerika olduğu için internet çok kötü oluyor. Bak bak bak. Z Z Z.
Killing spree for the blue team!
Hop. Alırım. Eee pusu kocanı alıyorum.
Reloading!
Yakınımda bu yakınımda.
Dead!
Yat aşağı. O da arkadaşlar sniper senin güzel mi?
Clear!
Yat sen de oğlum.
No mercy!
Ya şimdi bana pusuyorum falan demeyin arkadaşlar. Ben ka kastığı için oluyor. Pusuyorum.
Killing spree for the blue team! No mercy!
Oy ne biçim taradım ya. Bir dakika. Ne şimdi?
Cover me!
Kolsuzum o doğru. Ya da kör oldum. Abi ya kör oldum, kör kör. Adam bir sağ bir sola kayıyor. Alamıyorum.
Ses yakın bizde. İnternet kastı. Bu da burada öldü.
Clear!
Hop alırım. İnternetim kasmış zaten.
Reloading!
Ne? Ay. Ama haksızlık ya.
Cover me!
Ben yirmi mermi sıkıyorum ölmüyor. Haksızlık haksızlık. Ha.
The blue team doesn't have a lot of time left. Reloading!
Ha.
Nice shot! Dead!
Ah be. Alamadım. Alamadım. Tamam. Tamam.
Half of the match is over, and the red team is in the lead.
Ya abi istesem güzel bir telefon alacağım da yakında.
Killing spree for the red team!
Oha ne? Oha.
Enemy down!
Aldım.
Killed!
Ya abi D B S'ine tüküreyim ya.
Expired!
Uy. <laughs> Abi ne biçim vurdum gördünüz mü? Aa şimdi biraz da sıçacak. Sıçacağız. Çünkü sıçıp diye geliyor. Lan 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 gir.
Red team victory!
Ah be, kazanamadık ama o, o hala on iki dakikaya gelmiş. Neyse. Bunu da lobi çekin çıkalım, lobi girelim. Hayır lobiye geri dönelim, ondan sonra da videoyu sonlandırayım. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bye bye.